Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Siz bana Bibi çıkartana kadar sakız çiğne diye meydan okudunuz. Ve ben kardeşimle birlikte yedi yüz yirmi beş bin abone özel Bibi çıkartana kadar sakız çiğneyeceğim. Daha doğrusu çiğneyeceğiz kardeşimle beraber. Arkadaşlar en son videom sandy çıkartana kadar kum yedim videosuna bir günde yüz bin like attınız. Ve bu videoyu arkadaşlar bir günde yüz bin like bekliyorum. Ve yedi yüz elli bin abone özel Cini çıkartana kadar eticin yedim videosu ve sekiz yüz bin abone özel Spike çıkartana kadar kaktüs yedim videosu sizlerle birlikte olacak. Ben olsam abone olurdum arkadaşlar. Şu an videoyu durdurup beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Mükemmel şeyler olacak. Beğenmek ve abone olmak iki saniyeniz almaz arkadaşlar. Bence hemen şu an beğenin. Önümüzde şöyle bir hesap var. Savaşları yirmi bir otuz sekiz fakat sorun yok arkadaşlar. Çünkü çoğu savaşçı kupa yolu savaşçısı. Ve bizim destansı karakterlerden bibi çıkartmamız lazım. Bibi çıkartmamız lazım. Yanında da şu tür karakterler bize bonus olarak çıkabilir. Ve biz bu hesapla brawl pass alacağız arkadaşlar. İkinci sezon yaz canavarları brawl Pass'ini etkinleştireceğiz. Ve bunun için bize brawl pass artı sekiz kademe gerekiyor. Ve iki yüz kırk dokuz elmasa mal oluyor bu da. Şimdi gidelim dükkandan iki yüz kırk dokuz elmaslık elmas teklifini alalım. Ve buradan dokuz yüz elli taş almak daha mantıklı geldi bana. Çünkü dokuz yüz elli taş daha indirimli oluyor. dokuz yüz elli taşı alalım ve ucu ucuna bakiyemiz de yetiyor. İnşallah bu videoda Bengüsü başaracağız. Destansı bebeği çıkartacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an elmaslarımız bakiye olarak geldi. Brawl Pass etkinleştirelim. Bir paket Bengüs'e sakız vermek istiyorum. Ve bir paket de ben de çilekli sakız. Ve biz bu videoda Bibi'yi çıkartacağız. Arkadaşlar videonun mantığı şu. Her kutu açtığımızda ağzımıza bir tane sakız atacağız. Her kutu açtığımızda. Ve büyük ihtimalle konuşamayacak kadar ağzımızda sakız olacak. Mükemmel şeyler olacak. İnşallah Bengüs'ü güveniyor musun bana? Çıkartacak mıyız bunu?
İnşallah.
Açıyorum buradan. iki yüz kırk dokuz elmas verdim. Başlıyoruz. Hazır mısın ağzına atmaya? Hadi bismillah.
Değilim. Bekle, bekle.
Hazır değil misin? Her kutu başına attım. Dur, Super Ranger Bro alalım ilk önce. Ve Super Ranger Bro'da aldık arkadaşlar. Lan! Brock açıldı. Şimdi savaş kutusundan başlıyoruz. At ağzına. At ağzına. Mega kutu. Teker teker at bak. Mega kutu beş yazdı.
Bekle.
Bir tane daha. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı bundan. Bir savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Zor, zormuş lan bu. Bir büyük kutu. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Bu bayağı zormuş. Bir büyük kutu daha. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha. Bir şey çıkmadı, yazıklar olsun. Buradan bir savaş kutusu açıyorum. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu. Büyük kutunun sakızını atmadık. Bir büyük kutu daha. Buna da. Bir büyük kutu daha. Bir şey çıkmadı. Ve mega kutu. Hazır mısın bak. Çıkarsa kurtuluyoruz. Çık çık çık. Çık. beş yazdı. At ağzına. At ağzına. Bir tane daha at ağzına.
Allah.
Zormuş bu değil mi? Bir büyük kutu daha açıyorum. Büyük kutudan bir şey çıkmadı.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Buradan elmas kademesi olarak ilerleyip geliyorum arkadaşlar. Ulan ne kadar zormuş Bengüsü. Ve şu an ilerleyebildiğim kadar ilerliyorum. dört yüz elmasımız kaldı. Birazcık ilerleyelim. Arkadaşlar olan elmaslarımdan otuz dördüncü kademeye kadar geldim. otuz dördüncü kademe olan bütün kutuları atacağız. Ve savaş kutusu atar mısın Bengüsü ağzına bir tane? Attın mı? Bir büyük kutu daha açıyorum.
Bu savaş kutusunun sakızıydı. Bir de büyük kutunun sakızını bir şey çıkmadı, yazıklar olsun. Bir de büyük kutunun sakızını atıyorum.
Attım ben.
Bir büyük kutu. Buradan bir şey çıkmadı. Şimdi işler kızışmaya başladı. Sakızları elime doldurmam lazım. Şu kadar sakız kaldı. Ve bir büyük kutu daha. Bu bir şey çıkmadı. Buradan bir büyük kutu. Aa! Lan! Lan!
Yazıklar olsun.
Eyvah olsun sana. Bir mega kutu beş yazdı. Oha! Buradan bir büyük kutu açıyorum. üç yazdı. Bir şey çıkmadı.
Yazıklar olsun.
Çok şeker lan bu bir mega kutu. Mega kutudan bir şey çıkmıyor. Bengüsü. Ne kadar şanslısın sen. Bir savaş kutusu açıyorum. Bir büyük kutu. Ulan çok zor bu. Her kutu başına. Bir büyük kutu daha. Oha, bir şey çıkmadı. Olsun abi yeter ya. Bir şey çıkmadı ya. Şimdi arkadaşlar ağzımız sakız dolu. Ağzımız sakız var değil mi şu an? Ağzımız sakız dolu.
Bir,
Sakızlar bitti. Bir kutu daha Bengüsü'ye veriyorum. Aç şunu.
bir paket bitirdik.
Yemin ederim bu şu ana kadar yaptığımız en zoruydu. Kum çıkartana kadar sen de yemek. Sen de çıkartana kadar kum yemek daha kolaydı. Sakız ellerimi doldurdum arkadaşlar. Burada bir yirmi tane sakız var. At ağzına bir tane. Savaş kutusunun içine at. Bir şey çıkmadı. Buradan bir büyük kutu. Büyük kutu. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Büyük kutu daha. Büyük kutu çıkmadı.
Yazıklar olsun.
Bir büyük kutu daha. Büyük kutu çıkmadı. Büyük kutu niye çıkmıyor? Bir savaş kutusu.
Ne biliyorum?
Lan bu çok şekerli. Bir büyük kutu daha açıyorum. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Bir tane mega kutu yaşıyorum. yedi yazdı. Lan yedi yazdı. yedi yazdı. Attın mı ağzına? yedi yazdı. yedi yazdı. Bengüsü geliyor mu?
Yazıklar olsun. Geliyor.
Geliyor mu?
Keşke tecim videosu çekseydik.
Keşke yetişim. <laughs> Keşke yetişim videosu çekseydik. Bu ne lan? Ben bunu istemiyorum. Hebele hübele bu, ben bunu istemiyorum. Tipsiz lan. Cine'yi çıkarttık arkadaşlar. Bir Cine boşuna açıldı. Bir de Poco'nun aksesuarını çıkartmış olduk. Buradan Surge'le açıyoruz ve kromatik savaşçı Surge'de bu şekilde açmış olduk. Bir büyük kutu.
Çok şekerli.
Çok şeker lan. Bir büyük kutu daha açıyorum. Ooo, doğru lan, çok şekerli bu. Bir savaş kutusu açıyorum. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu attım ama. Bir mega kutu. Bir mega kutu. beş yazdı. Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Senin gibi oyuna yazıklar olsun. Sen ne kadar pislik bir oyunsun. Sen Supercell'in en iğrenç oyunusun. Bir şey çıkmadı bundan da. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi hesaba dokuz yüz elmas daha almanın vakti geldi. Ve dokuz yüz elli taş daha alıyorum arkadaşlar. dokuz yüz elli taşımızı alalım. dokuz yüz elli taşımızı da aldık. Bu şekilde Brawl Pass'i bitireceğiz arkadaşlar. dokuz yüz elli taş artık ödeme başarılı oldu. Ve Bengüsü geçmiş olsun. Bibi çıkartana kadar ağzımız sakızdan geçmeyecek iğrenç bir tadı var. Eee.
Çok şekerli.
Ve Brawl Pass'te arkadaşlar birazcık daha ilerleyelim, bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Ve arkadaşlar kırk sekizinci kademeye kadar gelmek istiyorum. Belki buradan bir şey çıkabilir. Fazla ilerlemek istemiyorum. Çünkü ağzımda cidden çok fazla sakız var. Ve de cidden iğrenç bir at ağzına, at ağzına, at. Bir büyük kutu daha. Bir tane daha at ağzına. Bir büyük kutu daha çıktı. Bir şey açmadı, bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha. Aha! Bengüsü!
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Pislik oyunsun sen. Sen ağzını sakızlanla şu an. Yazıklar olsun bu oyuna.
Yazıklar olsun.
Pislik oyun. <laughs> Ve bir savaş kutusu daha, bir şey çıkmadı, at ağzına. <laughs> Bir büyük kutu. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Hesap fullendi. Mega kutu beş yazdı. Bir şey çıkacak bence. Çünkü çıkmadı, bir şey çıkmadı. Bir tane attım ağzıma. Bir savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Oha çok zor bu. Aa, bir savaş kutusu. Çık artık. Lan bibi. Lan niye çıkmıyor? Bir mega kutu da buradan açıyorum. beş yazdı. Abi bir şey çıkmıyor sabah. Bir sakız daha aldım.
Çok şekerli.
Bir savaş kutusu açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı ve son sakızım. Bir büyük kutu.
Benim de.
Ve yeni sakıza geçiyoruz arkadaşlar. Karpuz zamanı şimdi. Çünkü bir çıkartamadık. Al bu senin sakızın. Bir daha hayatımda sakız çiğnemeyeceğim arkadaşlar. Bu benim son sakız çiğneyişimdi. Ben ağzımı açtım. Karpuzlu, inşallah karpuzları güzeldir. Iy, bu daha zor. Arkadaşlar sakızların boyutuna bakın. Bu daha zor.
Ulan parmağım kadar lan.
Hazır mısın? Aç, açar açmadan söylüyoruz ağzıma. Mega kutu at ağzına. At ağzına. Altı yazdı. Altı yazdı. Çıkacak mı? Çıkacak mı? Hı. Çık. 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 Pislik oyunsun sen. Brawl Pass'ten birkaç kutu daha ilerliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kupa yolunu tamamlayacağız. Brawl Pass'in bütün yollarını tamamlayacağız. Ve Brawl Pass'ten altmış dokuzuncu kademeye kadar ilerleyelim. Arkadaşlar şu an Brawl Pass'ten ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik. Ve şimdi buradan bir büyük kutu. Hazırla sakızı. Hazırla sakızı. Bir büyük kutuyu açıyorum.
Bir dakika.
Çık.
Hadi.
Çıkmadım. Biz de ay ay ay. Aaaa! İğrenç tadı.
Evet.
Yemin ederim iğrenç. Bir büyük kutu buradan açıyorum. Bir şey çıkmadı. Ve arkadaşlar mega kutu. Mega kutudan bir şey çıksın artık. Çıksın. Lan çıkmıyor. Lan lan ne mu? Buradan bir büyük kutu açıyorum. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı ve a ağzımıza bize kızı atmanın. <laughs> Çok şekerli bu. Ve bir büyük kutu daha artık çık. Ne olur çık. Ne olur çık. Savaş kutusu ne olur çık. Ne olur çık. Artık arkadaşlar bütün bütün ağzıma atamayacağım. Ne olur çık. beş yazıyor. Ne olur çık ya. Buradan <clears throat> bir büyük kutu daha açıyorum. Büyük kutudan da yazıklar olsun senin gibi oyuna. Senin gibi oyuna yazıklar olsun. Bir savaş kutusu. Benim merak ettiğim şey bizim savaşlardan destan savaş çıkartma oranımız yüzde kaç? Buradan geliyorum sıfır nokta elli yedi. Arkadaşlar bir büyük kutu açıyorum. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Bir mega kutu açıyorum. Mega kutudan beş yazdı. Belki bir şey çıkabilir. Bir şey çıkmadı. Artık beş yazınca bile bir şey çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü karakterler fullendi. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Buradan bir büyük kutu açıyorum. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Buradan bir mega kutu açıyorum. yedi yazdı. yedi yazdı. Dur. Çıkacak. Çıkacak. yedi yazınca iki tane. Bir dokuz daha. Ne? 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 Ne?
Arkadaşlar ağzı karşınızda şu an Bibi arkadaşlar kazandık. <laughs> Arkadaşlar şu an Bibi açtık. Bazı aksiyonları açtık. Ve şimdi buradan savaş kutusundan açıyorum. Ben her şeyi bitirdik, izini tamamlayalım değil mi? Her şeyi bitirdik zaten. Bir büyük kutu buradan açıyorum. Belki bir şey daha çıkabilir. Belki efsane bir kartlarını çıkabilir. Altı yazdı! Altı yazdı! Altı! Hadi! Lan! Efsane bir karakter çıkar efendim. Çıkma arkadaşlar. Birden büyük kademede ilerliyorum. Buradan büyük kutu açıyorum. Üç. Bir şey çıkmadı. Ama biz burada arkadaşlar bir bir çıkarttık. Arkadaşlar yeni bir, bir şey çıkartana kadar bir şeyin videosunu görmek istiyorsanız aşağıdan kanala. Dur, bütün sakızları buraya topladım, konuşabiliyorum. Bütün sakızları ağzımı tarafına soktum. Bir bir şey çıkartana kadar bir şeyin videosu gelsin istiyorsanız şu an kanala abone olarak bunu belirleyebilirsiniz. yedi yüz elli bin abone özel. Cini çıkartana kadar eticini yiyeceğim ve sekiz yüz bin abone özel. Spike çıkartana kadar kaktüs yiyeceğim arkadaşlar. Hemen şu an abone olursan mükemmel şeyler olacak. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay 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 bay, mükemmel bir video oldu lan. Çok çok.